AKP'li başkan yaptığı torpili canlı yayında savundu, işi pervasızlığa kadar götürdüler. AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, katıldığı bir programda torpili açıkça savundu. AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, katıldığı bir programda torpil konusunda pervasızca söylemi tepki çekti. Yıldırım, torpil için o kadar da olacak canım demişti. Anketlerde ikinci sorun oldu. Liyakat konusu Türkiye'de ekonomi sonrasında önemli sorunlar arasında yer alıyor. Tartışmaların en temel sebebinin ise siyasi nedenler olduğu belirtiliyor. Hatta liyakat, vatandaşın ikinci sorunları arasında anket şirketlerinin araştırmalarında yer alıyor. Öğretmenler liyakat konusuna dem vuruyor. KPSS puanı 90 olup atanamayan öğretmenler, liyakat konusuna dem vuruyor. Bu durumu meclis önünde protesto ederek dile getiriyor. Durum bu haldeyken AK Parti Elazığ Şerafettin Yıldırım'ın pervasızlığı ise pes dedirtti. Yıldırım katıldığı yerel bir programda söylemleri dikkat çekti. Yıldırım, bir ilçede herhangi bir kurumda alım olduğu zaman inisiyatifi ilçe başkanıma bırakırım, söylemi sonrasında yanındaki gazeteci, bu adaletsizlik değil mi, sorusunu yöneltti. Yıldırım ise gazeteciye, o kadar da olacak canım ifadeleriyle cevap verdi. MAK araştırma, ekonomi yönetiminden memnun olmayanlar çoğunlukta, gıda erişimi zorluğu ilk sırada. MAK araştırmanın anketine katılanların %43.9'u ekonomi yönetiminden memnun olmadığını söyledi. Katılımcıların 41'i ise en çok gıda ve temel ihtiyaçlara erişim konusunda zorlanıyor. MAK araştırma şirketi, 3-12 Kasım tarihleri arasında 44 ilde 3200 katılımcıyla yüz yüze yaptığı bir anketin sonuçlarını açıkladı. Mehmet Ali Kulat'ın sosyal medya hesabından yayınladığı araştırma, Türkiye'nin ekonomik ve sosyo-kültürel durumunu yansıtmayı hedefledi. Araştırmaya katılanlar, ülkemizin şartlarını dikkate alarak baktığınızda ekonomi yönetiminden memnun musunuz sorusuna karşılık %43.9'u memnun olmadığını söyledi. Memnun olanların oranı ise %25.5 oldu. Gıdaya erişim zorluyor. Araştırmada yöneltilen sorulardan biri de şöyleydi, ekonomik olarak en çok hangi durum sizi zorlamaktadır? Bu soruya ise %41'lik bir kesim, gıda ve temel ihtiyaçlara erişim, diye yanıt verdi. Katılımcıların %20, barınma, %14'ü ise eğitim, dedi. Mevcut şartlara baktığınızda Türkiye'de yaşamaktan memnun musunuz, sorusuna verilen yanıtlar da şöyle. %12, kesinlikle memnunum, derken, %14, kesinlikle memnun değilim, dedi. %35, memnunum, yanıtını verdi, %34'ü ise bu soruyu, memnun değilim, olarak cevapladı. %5'lik bir oran yanıt verdi. Diğer yandan Cihat Yaycı, saray danışmanına sert çıktı, Türk milleti böyle bir rezalete onay vermez.
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'un anayasa çıkışını değerlendiren Müstafi Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı, çarpıcı açıklamalarda bulundu. Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'un, anayasada Türkçe için başka bir dil ana dil olarak öğretilemez. Bu çok ideolojik bir yaklaşım, gelin bunu kaldıralım, başka diller de öğretilebilir diyelim derseniz o tartışılır, sözlerine tepki gösterdi. İşte dillerinin altındaki baklayı çıkardılar, diyen Yaycı, Uçum'un açıklamaları için, tam da dediğim ve KCK Kongregel'in istediği gibi, anayasanın anadilde eğitimin Türkçe olacağını söyleyen 42 ve Türk tanımını yapan 66. maddesini değiştirmek istiyorlar, dedi. Uzun zamandır konuya tepki gösterdiğini belirten Yaycı, terörist başının serbest bırakılması da rahatlıkla dillendiriliyor. Uzun zamandır haykırıyorum, anayasanın ilk 4 maddesi değişmeden, 42 ve 66. maddeleri kaldırmak ya da değiştirmek Türkiye'nin bölünmesine sebep olur. Böyle bir değişiklik, kendi kaderini tayin hakkı doğurur. Aman dikkat diye ifadelerini kullandı. Memleketin kaderini belirleyecekler. Sarayın anayasa değişikliği için 400 milletvekilini siyasi pazarlık yaparak bulacağını iddia eden Yaycı, referanduma gitmeden memleketin kaderini belirleyecekler. Sözün bittiği, güneşin donduğu, tuzu koktuğu noktaya geldik. Bir sivil, asker akademisyen olarak diyeceğimizi dedik. Elimizden geleni yaptık. Bundan sonrası vatanını ve devletini seven siyasilerin görevidir, diye konuştu. Türk milleti böyle bir rezalete onay vermez. Siyasi parti yetkililerine ve vekillere seslenen Yaycı, şöyle devam etti. Anayasamızın 42 ve 66. maddelerine sahip çıkmazlarsa, terörist başının serbest kalmasına karşı çıkmazlarsa, Türk milletinin, şehitlerin ve gazilerin vebali onların üzerinde olacaktır. Son söz olarak, eğer bunları yapacak olan varsa, kendilerine güveniyorlarsa, 400 milletvekilini bulsalar da, referanduma sunup, vekil değil, asil olan halkın onayını alsınlar. Bakalım alabilirler mi? Bence asla Türk milleti böyle bir rezalete onay vermez. Allah Türk milletini ve Türk devletini korusun. Bu arada, bir vatandaş olarak, Apo'ya kahvaltı vereceğini söyleyen hangi şehidin ailesiymiş öğrenmek istiyorum.